Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kaan, bugün sizlerle beraber Brawl Stars 2'de, yani Brawl Stars'ın birinci bölümünde Gale çıkarmıştık. Gale'ı çıkardığımız için de onu 7 rütbe yaptım ben. Yani Gale'ı çok fazla kasmadım. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Brawl Stars'ta beleş, yani ücretsiz olan Edgar'ı geldi. Edgar güzel karakter. Yani arkadaşlar, Edgar kendine vur, yani düşmana vurduğu an can veriyor kendine. Ultisi de zıplama falan arkadaşlar. O yüzden çok iyi. Ben de bugün Nani ve Mr. P'ye 15 rütbe yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Size azıcık Edgar'dan bahsedeyim. Arkadaşlar, Edgar yani bence güzel karakter. Beleş olduğu çok iyi. Yani beleş olduğu güzel oldu. Çünkü yani karakter çıkma şansı düşüktü. Karakter çıkma şansı düşük olduğu için de biz de şey yapamıyoruz. Karakter çıkaramıyoruz. İşte Edgar'ı verdikleri iyi oldu. Evet arkadaşlar, biz oyuna geçelim. Arkadaşlar ben bir tane dün saat 12 gibi, 12-11 gibi şey Among Us komik videosu atmıştım. Onu da izlemeyi unutmayın. Yani o geç yani şey oldu. Onu attığımda 3 like gelmiş. Ama güzel. Ve bizim arkadaş da öldü. Biz bence bunu tek hesaplaşma yapalım. Arkadaşlar, o yüzden yani güzel oldu bence. Şimdi arkadaşlar, Mr. P ile tek hesaplaşmaya gireceğim. Burada bir Frank var. Frank'e tutturabilirsem güzel olur. Frank gitti galiba. Bir bakayım. Frank yok ortalıkta gözüküyor. Şunu alalım. Şuradan. Arkadaşlar, Mr. P neden? Yani Mr. P'yi sevmeyenler var. Mr. P ama duvar arkasından şöyle de yatabiliyor, atabiliyor. Arka yani bir kişi burada, Allah. Allah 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 Allah. Yani arkadaşlar, bir kişi burada ya. Siz duvar arkasındasınız. O da sizin bir duvar arkasında. Yani onu öldürebiliyor.
Güzel oluyor bence. Yani bildiğiniz gibi böyle güzel bir karakter Mr. P. Mr. P'yi sevmeyenler var aranızda belki. Biz şu piksel oyuncuyu bir izleyelim. Bakalım birinci olabilecek mi? Ben bu birinci olursa ben de birinci olurum. <laughs> Neyse. Arkadaşlar bildiğiniz gibi benim ilk videom Brawl Stars videosuydu. O videoya 5 like veya üzeri gelirse dedim. Ve ona 6 like gelmiş. <clears throat> 16 like geldiği için de ben de bugüne Brawl Stars videosu çekmeye karar verdim. İşte Brawl Stars videosu şimdi çekiyoruz. Mr. P iyi değil de ben bir Emz alayım. Emz var, bro. Şimdi şuradan Mortis bir alalım. Mortis ile güzel oynarsak birinci olma şansımız var. Arkadaşlar ben 10.000 kupaya çok az kaldım. 10.000 kupaya da şey yapınca 10.000 kupaya varınca videoyu alacağım. Videoda altı yazarsa çok mutlu olurum. Ve <laughs> şaşırdım. Allah Allah Allah. Ah! Abi. Ya Mortisler Primo'ya dalınmaz. Vallaha dalınmaz, billaha dalınmaz. Arkadaşlar ben çıkış tuşuna basamıyorum. Orada bir sıkıntı var. Yani çıkış tuşuna basamıyorum. Orada sıkıntı oluşmuş. Ben de bilmiyorum. Tamir ettiremiyorum da. Yani bunu yapamıyorum. Yani El Primo'ya aha 4 savaşçı, 3 savaşçı, 2 savaşçı, 1 savaşçı. Evet, Mortis'le güzel oynayamıyoruz demek ki biz. O zaman alalım. Emz. Ben Emz'le güzel oynarım. Emz'le güzel oynarım arkadaşlar ben. Ama çift hesaplaşmada güzel oynarım ben. Neyse bir kere deneyelim. O Rico herhalde. Aa, Brock'muş. Beni burada yok sansın. Sonra dalacağım. Ya arkadaş bu ne ya Brock? Ne akıllı çıktı sen.
Hadi hayır. Ya vallahi ben noob oynuyorum ya. Ya noob gibi oynuyorum arkadaşlar ya. Savaş topuna gireceğim şuradan. Allah. Çık bastım yanlışlıkla. Hemen şuradan temizleyip hemen Brawl Stars'a geçeceğim. Arkadaşlar akşam Brawl Stars animasyonu gelebilir veya animasyon videosu veya Brawl Stars karakterlerin kostüm değiştirmesi videosu gelebilir. Biz bence düşük bir karakter, yani 10 rütbe bu. Arkadaşlar tabii ki şöyle. Bu 10 rütbe olduğu için de arkadaşlar yani çok kupa düşmeyiz. Nani ile de iyi oynuyorum ben. Biz yenilebiliriz. Adamlarda Amber var. Amber çok sıkıntı. Şuna baksanıza. Taramalı tüfek. Zaten yakına geldiğimde Edgar'lar benim işimi bitirir. Helalsin lan. Önü açıyorum. Olsun, yine de azıcık önü açtık. Gol atma şansımız biraz daha güzel, yüksek. Oyun dondu. Oyun dondu, sıkıntı. Allah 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 Allah. Allah. Heh. Neyse yine de gol yememişiz. İnternette de sıkıntı var, çekmiyor. Şöyle şöyle. At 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 at. Hadi hadi hadi, hayır. Atamazsınız. Hayır. Hayır, attılar. Attıkları içinde yenilebiliriz. Yani yenildik sayılır. O yanma şeyini hiç sevmiyorum yani. Ben şöyle hayır. Hayır. Olamaz. Olmadı. Ben Edgar'ı denemek istiyorum. Hem de size Edgar'ı gösteririm. Edgar arkadaşlar Oha! 3 takımda 2 takımda Edgar. 6 tane Edgar oldu. Arkadaşlar Edgar bildiğiniz gibi yani yakın mesafe bir karakter. Ultisi delir gibi kendisi normal şey doluyor.
Ve güzel karakter. Oldukça. Ve vururken de kendine can veriyor. Can verdiği öyle güzel olmuş. Yani ben orasını sevdim. Yani Edgar beleş olduğu çok iyi. Hayır, atamaz. Atamaz. Hayır. Ya nasıl ya? <clears throat> Ben şurada kalacağım. Geleni öldüreceğim valla. Geleni öldüreceğim. Şöyle bir zıplayalım, hemen gidelim yardıma. Hayır. Hayır. Ah be. Hadi beyler, çabuk gelin, çabuk gelin, çabuk gelin, çabuk gelin. Tamam, engelleriz biz, engeller. Tamam, bu bende, bu bende, bu bende. Hem arkadaşlar bakın ne çabuk doluyor. Çabuk doldu çok belli. Ben de şuraya zıplayayım. Hadi hadi hadi. Öldürürüm. Ya kaçtı son anda. İşte hadi atamazlar. Bana dön, bana dön. Atsaydı bir tane gol şansımız vardı. Engelliyorum ben onları. Gel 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 gel, bana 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 bana. Ah be. Hepsinin canı çok az kaldı. Hadi. Hadi gol yemememiz lazım. Hayır. Yani arkadaşlar. Her takım. Yani arkadaşlar şimdi ben size açıklayayım. Arkadaşlar benim kulübüm BS KAAN. Arkadaşlar ismim niye Noob Kayra diyorsunuz. Abimin ismi Kayra. Onun da YouTube kanalının ismi Endgame. Arkadaşlar kulüp araya abimin hesabını aldım ben. BS KAAN yazarsanız böyle hepsi büyük. En başta galiba ben çıkıyorum. En başa çıktığım için yani belki ben çıkarım. Bir kişiyiz arkadaşlar. Bir kişiyiz. Yani siz de gelirseniz çoğalacağız. Arkadaşlar şimdi keşke ben Nani seçseydim. Buradan Nani güzel giderdi. Piper'ı uzaktan alırdım. Al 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 al. Ya nasıl ya? Keşke önceden atsaydım. Ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum. Gol bende, o gol bende, o gol bende. Ya atamadım. Atamadım, nasıl atamadım ya ben? Ya Emz gidecek, hayır ölecek kesin ya.
Şöyle şöyle ya, Piper uzak mesafe ya. İşte o çok sıkıntı. Emz hadi be. Ya bizim takım noob oynuyor ya. Noob noob. Vallahi noob. Şöyle ben Nani alsaydım keşke. Oo ya. Oraya niye zıplıyorsun sen? Gol yeriz şimdi. Rafal Şemtek mi ya? Elimden geldiği kadar iyi oynuyorum. Ama dayanmıyor. Hadi. O bende, o bende, o bende. Hadi adamsın. Wolfelli. Adamsın sen. Bir golümüzü çaktık. Şimdi ikinci golü de atarsak yeniyoruz. Şöyle şu ayı arkanda olmasa. Ha, ne oldu? Gidemediniz değil mi? Şöyle şöyle keskin nişancılığa izin veremem. Hadi. Şöyle gitsen gitsen gitsen. Hadi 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 hadi. Hadi. Hadi be. Hadi be oğlum. Ay öldüm yanlışlıkla. Ya. Ya ne yapıyorsun? Ya Allah'ım ya. Kaleye atma olsa vallahi kendi kalesine atacak. Sinirlendim arkadaşlar ya. Yani siz de sinirlenirsiniz böyle olursa. O attı, o attı dedim. Yani yendik. Bu elimizi yendik ve burada videoyu bitireyim. Yani 14 dakika çekmişim. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizlerle bir daha görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.